Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün uzun bir süre sonra tekrardan Brawl Stars'a başlıyorum ve sizlerle bunu paylaşmak istedim. Eğer hazırsanız şu an oyunumuz açılıyor. Oyunumuz açıldığında videomuza geçeceğiz. Öncelikle ben daha önceden oynadığım için hesabım var ve hesabıma giriş yapacağım. Buraya e-postamızı gireceğiz.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, şu an hesabımıza giriş yapıyoruz. Ben oynamayalı bayağı bir şeyler değişmiş arkadaşlar. Bu bunu kabul ediyorum. Sezon falan bitmiş. Mücevherlerimi veriyor şu an. Daha önceden bende olan kostümlerin oyuncu simgelerini ve emojilerini verdi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hesaptaki karakterler böyle. Bunları da diğer videolarda kasacağım. Yeni sezon falan da gelmiş. Bu eski kulübümüz arkadaşlar. Bu kulüpten artık kullanmayacağım bu kulübü. Gezeceğim kulüp kulüp bir süre boyunca. Eğer isteğiniz olursa sizin kulübünüze de ziyarete gelebilirim. Yorumlardan belirtirsiniz. Oyuna tekrardan mega kutu gelmiş. Umarım diğer kutular da eskisi gibi geri gelir. Açalım bakalım mega kutumuzu. Elmas veriyor. Mega kutudan elmas vermesi normal mi arkadaşlar? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim.
Dükkan hala donuyor. Yine Brawl Pass falan gelmiş arkadaşlar. Belki ilerleyen zamanlarda Brawl Pass alabilirim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hesaptaki görevler böyle. Az önce kahramanları da gösterdim. yirmi bir tane arkadaşlık isteği gelmiş. Yeni etkinlikler gelmiş. Bunların ne olduğunu şu an bilmiyorum. Yakın bir zamanda bunların da ne olduğunu öğreneceğim. Siz de yorumlardan belirtebilirsiniz ne olduğunu. Bunlardır bilmiyorum arkadaşlar. Öğreneceğim yakında. Merak etmeyin. Evet arkadaşlar, durum böyle. Tekrardan uzun bir süre sonra hesabıma girdim. Bari bir maç atalım, öyle çıkalım. Neyle atalım? Ben Frank'i seviyorum. İsmimde gördüğünüz üzere ismim de Frank. Frank oynayacağım o yüzden. Frank'e de hiper şarj falan gelmiş.
Bende niye yok bundan? Bundan kesinlikle istiyorum.
Alalım. Ne işe yaradığını öğreneceğim birazdan. Eski oyun ekranı geri gelmiş. Eskiden de bu ekran vardı bir ara. Oynamayalı iyice kolsuzlaşmışım.
Bayağı bir kolsuzlaşmışım arkadaşlar. <laughs> Yalan yok. Ben şarjı ne işe yarıyor? Oo. Artı bir. Hiç yoktan iyidir. Bir de Shelly girelim. Shelly oynanır bu haritada.
Let's go get him.
Eskisi gibi oynayamıyorum arkadaşlar. Maalesef. Oyun çok değişmiş. Ama birkaç güne kalmaz alışırım. kırk bine kasacağım hızlı bir şekilde. Sonra elli bine karakter çıkarsa elli bin de olacağım. Eğer isterseniz sizle de oynayabiliriz. Yorumlara I D'nizi bırakın. Eklerim size. İlerleyen zamanda kanalda çekilişler de yapacağız. Bunun için takipte kalın. Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Yakında yeni videomuz gelecek. kırk bine kastığımız ve burada gördüğünüz gibi görevleri kasacağız buradaki. Daha sonrasında buradaki ödülleri almayacağım. Biriktireceğim. Bunların hepsini toptan açacağım. Bunun da videosunu yapacağım. İnşallah bir şeyler çıkar da rahat rahat seriden kasarız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.